Acaba kaç adımda bugün Balat sokaklarını dolaşacağız. Balat'ta neler var? Bu yaya tabelalandırmasında neler var? Vodina Caddesi, Tahta Minare Camii, Sveti Stefan Bulgar Kilisesi, Aya Dimitri Kilisesi. Dükkanlar açılıyor. Kepenkleri bazılarının kapalı ama genel olarak açılıyor ve bir canlılık geliyor buraya. Şu anda burası Vodina Caddesi mi oluyor? Hızlı hızlı yürüyemezsiniz çünkü her yer bir fotoğraf çekme alanı sunuyor. Mesela burası Mezon Balat. Henüz açılmamış ama çok güzel açılınca.
Evet, burası. Merhaba.
Merhabalar. İki evin arasında dar sokaklar, dar sokaklarda da bazen çamaşırlar asılıyor, bazen bayraklar. Vatan sevgisi de, temizlik sevgisi de şakaya gelmez. Çok güzel bir vitrin tasarımı, unlu mamuller. Bu evin yazısı çok hoşuma gitti. Ben buraya sormuştum daha önce. Dedim şu ilerideki dedim tabelacı mı yaptı sizin bu tabelayı? Yok dediler, filmciler geldi. Burada diziler falan çok çekiliyor. Bir filmciler oraya evin unlu mamulleri diye güzel yazmışlar. Buradaki tabelaların güzel olmasının bir sebebi var. Onu anlatacağım şimdi. Oraya doğru gidiyoruz hatta adım adım oraya doğru gidiyoruz. Bakalım eğer erken gelmediysek bir sürprizimiz de olabilir. Tabelaların sırrı işte burada gizli. Ama müsaade almamız lazım önce. Tabelacıdan çıktık. Bir iki adım ötesi Tahta Minare Camii. Minaresi tahtadanmış. Şimdi değil tabii. 1458 yılında bu yapılıyor. Fatih Sultan Mehmet Han zamanında ve 1865 yılında Kantarizade Halil Ağa tarafından ihya ediliyor. 1957 yılında da bir tamirden geçiyor. İnsanoğlunun edepten nasibi yoksa insan değildir. İnsan ile hayvanın arasını ayıran edeptir. Şemsi Tebrizi. Dokunma gidersin. Tehdit var. Şimdi Balat'ın nereden geldiğine dair, isminin nereden geldiğine dair tevatürler var. Evliya Çelebi diyor ki, Balat diyor, bal atmaktan geliyor. Bu tabi biraz Evliya Çelebi de atmış olabilir diye tahmin ediyoruz. Çünkü Balat, burası bataklıkmış. Balatius mu? Öyle bir kelime var. Bataklıkmış ve Balatius kelimesinden geldiği etimolojik olarak söyleniyor. Aa, eczane de eczaneymiş. Çok güzel.
Yandan yandan günaydın kedi. Neler var poğaça olarak?
Patatesli var, peynirli var, sosisli var.
Ben patatesli alabilir miyim bir tane? Orhan Pamuk da diyor ya poğaçacı. Burası Fener evlerinin olduğu yokuş. Adı Merdivenli Yokuşu. 66 merdiven var burada. Zaten aşağıda da bu kaç merdiven var diye düşünenler için 66 olduğu bir kafe ismiyle söyleniyor. 175 yıllık bir binaymış burası. Buranın bir özelliği daha var. O da herkesin hafızasında olan bir resim. Ara Güler ve Çocuk diye aratınca karşınıza çıkan resim süt şişesinin elinde tutan bir çocuğun resmi, fotoğrafı karşınıza çıkar. Bu fotoğrafla alakalı bilmeniz gereken şey şudur. Çok güzel bir fotoğraftır. Burada çekilmiştir ama Ara Güler çekmemiştir bu fotoğrafı. Bu fotoğraf 1989 yılında Erdal Yazıcı tarafından Balat'ta çekiliyor, burada çekiliyor. Ama İstanbul fotoğrafları Ara Güler'le o kadar içli dışlı ki herkes onu Ara Güler'in çektiğini düşünüyor. Doğru bilinen yanlışlar klasörünün baş sayfalarında yer alır bu da. Yokuşun başında bir kahve var. Soluklanmak için böyle oturabiliriz. Sen buraya daha önce gelmiştin galiba. Günler. Fotoğraflar, resim değil fotoğraf. İlkokula gidenler. Fatihbelediyesi bu evlerin dış cephelerinin boyanması için bir proje başlatıyor. Ve bu evlerin dış cepheleri farklı renklere boyanıyor. Birbirinden farklı renkler ama birbirleriyle uyum içinde, ahenk içinde. Ve böyle biraz bakım görünce evler şenleniyor. İnsanların morali de yükseliyor tabii. Dolayısıyla herkes için daha güzel, daha mutlu bir şehir.
Şimdi burada çok enteresan dönen sokaklar var. O kadar nizami dönüyorlar ki. Yani uygun adım dönüyorlar diyebiliriz buraya. Mescitten geçtik. Az ileride mesela bir haç var. Kilisenin kapısına doğru ilerliyoruz. Satılıkmış burası. Gene emlakçılık şeyimiz tuttu.
Sana bir kapı buldum abi.
Kapı. Bölüm kapısı. Sarı sarıyı çeker derler. Yani kim demiş bilmiyorum ama sarı sarıyı çekmiş. Ev satılık. Kapıda sarı. Burada bir semt vardır. Adı Draman'dır. Draman nereden gelir? Osmanlı Sarayı'nda tercümanlar vardır. Ağırlıklı Rumlardan oluşur. Bu tercüman sınıfı. Hatta babadan oğula falan geçer bunlar. Bunlara da dragoman. Tercüman dragomandır. Draman ismi de, bu semtin ismi de o dragomanlardan, tercümanlardan gelir. Daha sonra tercüme dairesi oluyor. Daha sonra Dışişleri Bakanlığı'na doğru evriliyor. Marketler var tabii. Her köşe başında bir market açılıyor. Zincir marketler oluyor. Ama bakkalların yeri bambaşka. Burası bizim bakkal. Yürümek de bitmez ama bitirenler yürüyenlerdir. Red Kit ve Daltonlar. Dalton Jack. İbrani takvimine göre 5686 yılında yapılmış bir sinagog. Ahriya mı yazıyor? Öyle bir şey. İbranice yazılmış. Kürkçü Çeşmesi sokağında. Bu bakkal kapanmış galiba. Evin önünde bisikletler.
Şimdi Bekri Mustafa Osmanlı zamanında bir adam ve biraz fazla içiyor. Ayık gezdiği pek vaki değil. Bir gün nasıl oluyorsa bunu bir cenaze namazında Ayasofya'da imam yapıyorlar. Bu da diyor ki ben nereden bileyim falan, bilirsin bilirsin diyorlar, yaptırıyorlar neyse. Ölünün kulağına eğiliyor, bir şeyler söylüyor. Ne dedin ölünün kulağına diyorlar. O da diyor ki öbür dünyada bu dünyanın halini sorarlarsa Bekri Mustafa Ayasofya'ya imam oldu de gerisini onlar anlarlar. Böyle bir hikayesi var. Bekri Mustafa'yı görünce anlatayım dedim. Gördüğünüz gibi Çiçekli Bostan Sokağı'nın 24 numaralı kapısı. Bu kapıdan kim bilir ne hikayeler girdi ve çıktı. Balat'ın Kapıları belgeselimize hoş geldiniz. 22 numaralı Çiçekli Bostan Sokak'taki 22 numaralı kapının önündeyiz. Bu kapıdan kim bilir ne hikayeler girdi ve çıktı. Balat'ın Kapıları programına hoş geldiniz. Terapi gibi tabii burada gezmek. Yani bu sokakları bir YouTuber'lar, bir Instagram'ırlar, bir de kim geziyor? Emlakçılar. Sürekli satılık bir yerler var, el değiştiriyor. Bak burada duvar resimlerini seviyoruz tabii biz. Burada güzel Grafiti Türkiye güzel bir duvar resmi yapmış. Burada çeyiz sandıkları var. Yani herhalde çeyiz sandığıdır diyorum. Şimdi tabii Osmanlı döneminden kalma filan zannetmiyoruz bunları. Çünkü altında telefon numaraları var. Hikmet Bey, Hikmet abi, Hikmet amca ne dersek diyelim o yapmış. Ve telefon numarası 6 haneli olduğuna göre en az 40 senelik diyebiliriz herhalde. En az.
50 senelik belki yapmış. Böyle güzel. Biz yavaş yavaş sanırım yani böyle kiralık ev falan da bakıyoruz. Komple böyle bir evlilik programına doğru adım adım gidiyoruz. Vladivostok Asya'nın en uzak ucu ve Transsibirya Ekspresi'nin en uzak istasyonu. Bindallı'dan sonra bizi bir şey şaşırtamaz dedik ama duvarda Vladivostok'tan İstanbul'a bir yolculuk çıktı. Böyle janti giyinmiş herkesin yanında bir fotoğrafçı var. Bir de beni tek çek. Tabii ki çekelim. Fotoğraf çekmek bizim işimiz. Bir de böyle alayım.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Olmuş mu? Sevdik kavuşamadık ama rüyalarda ayrılık yok ki. Çok damar ya. Burada fotoğraf çekilenlere su atılıyormuş. Böyle bir istihbarat aldık. Gezmekle bitmiyor ama vakit bitiyor. Ne kadar adımlarsanız o kadar hikaye sunuyor. 5 dakikanız varsa 5 dakikalık hikaye. Eski bir kıyafet başka birinin üzerinde yeniden bambaşka bir hikaye başlıyor. Acaba kaç adım olmuş diye bir bakalım. Fazla yürümedik gibi geldi ama 5000 adım yürümüşüz bile. Balat'ta yaklaşık 2 saatte. Daha fazla vaktimiz varsa daha fazlası olacak. Biz bu haftalık bu kadar diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adım adım acaba kaç adım? 5000 adım Balat. Hoşçakalın.